Mücadele aşılamaya devam ediyor.
Eller kırılsın! Kıdeme uzanan eller kırılsın! Kıdeme uzanan eller kırılsın!
İşçi sınıfının sömürülmesine karşı sesini duyurmaya çalışan, insanca çalışmak ve yaşamak isteyen işçi sınıfının devlet güdümündeki sermaye sendikacılarına karşı iş yerlerinde başlayan direnişler ve grevler bir çığ dalgası gibi tüm yurda yayılarak genişlemeye başlayınca sermaye ve hükümet buna engel olmak için harekete geçti. Emeyeceği için tasfiye olacağını ilan ediyordu.
Mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Ve bu hızlı büyümeden dönemin siyasi iktidarı rahatsız oldu ve getirilen tasarı ile DİSK'i hedef aldılar. Sendikalara serbestçe üye olmalarını ve larını güçleştiren, toplu sözleşme büyük ölçüde kısıtlayan hükümler içermekteydi.